Piyasa yeni çıkan Midoin adında bir kripto paraya bakalım. Uygulamaya girip Midoin yazdığınızda çıkan uygulamayı indirerek referans kodunu girdiğinizde çalışmaya başlayacaktır. Bunun çalışma şekli biraz farklı diğerlerine göre. Bu tıklamayla e, kazanılıyor. Şu çemberin ortasına e, tıkladığımızda ben iki yüz on defa tıklamışım. Manuel olarak tıkladığımızda e, bu tıklama oranına göre Midoin dağıtıyor. Yalnız bu bir, bir tur attığında, her tur attığında bir Midoin üretiyor. O Midoinleri de bu tıklama oranına göre kullanıcısına da veriyor. Bu manuel tıklama. Bir de otomatik tıklaması var bunun. Eğer e, otomatik tıklama isterseniz manuel devamlı tutma imkanınız olmadığından şu anda sol tarafta devamlı dönüp duran bir yer var. Orada bir tik var. O tiki açtığımızda otomatik olarak tıklamaya geçiyor. Yalnız bu otomatik tıklama üst tarafta sarı on beş x yazan yeri görüyorsunuz. Oraya göre tıklıyor. İlk kaydolduğunuzda orası beş x oluyor. Bu da şu demektir. Siz bu kaydolduğunuzda buraya e, otomatik olarak beş daha tıklamış sayıyor. Üyeniz çoğaldığında bir üyeye on x verdi. Toplam on beş x. Şu anda ben otomatik aldığımda her turda on beş daha tıklamış e, olacak ve o oranda bana Midoin verecek. Bu da çok az demektir. Bunu ya manuel olarak elinizle benim yaptığım gibi devamlı döndüreceksiniz. Ya da üyenizi çoğaltıp o on beş x'i bin x, iki bin x yaparak bayağı bir Midoin kazanabilirsiniz. Şu anda üstte da yazan bir iki nokta on üç Taksim yirmi altı M var. Toplamda yirmi altı milyon Midoin üretilecek ve şu ana kadar iki milyon yüz otuz bin tanesi üretilmiş durumda. yirmi altı milyon tamamlandığında kazım işlemi bitecek ve e, şey değer, değer kazanacak. E, bu şekilde devam basıyoruz. Gördüğünüz gibi referans linkini aşağıda paylaşacağım inşallah.